Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Umut Kırkan kanalına hepiniz hoş geldiniz ve bugün sizlerle beraber FIFA 23 Ultimate Team'de Süper Lig kadrosuyla bir maç yapacağız. Ben kendi Süper Lig kadromu kurdum. Yani elimde var olan oyunculardan bir Süper Lig kadromu kurdum. Daha çok bu tarz içerikler istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bu benim normal kendi kadrom. Şimdi buradan Squad Selector diyoruz. Ben kadroyu ayarladım. Ve Süper Lig şeyini aktive ediyoruz. Ve karşımızda Süper Lig'deki bende olan oyuncularla kurulu bir kadrom var. Kalede Uğurcan Çakır, sağ bekimiz Valentin Rozier, stoperimiz Roman Saiz Atilla, sol bek Arthur Masuaku, defans üçlüsünde Beşiktaşlı oyuncular hakim, daha fazla var. Önlerinde Marek Hamšík, 87 Mauro Icardi out of position kartı var. Ve Sergio Oliveira var. Burada da Galatasaraylılar hakim. Yani şu an takımda 2 Galatasaraylı, 2 Trabzonlu, 3 Beşiktaşlı, bir tane Fenerbahçeli var. Sağ kanatta Ahmet Musa var. Winter kartı sanırım. Dünya Kupası kartı Valencia 86 overall ve Bruma'da Fenerbahçe'den var. Yani kadroda 3 Fenerbahçeli, 3 Beşiktaşlı, 2 Trabzonsporlu, 3 Galatasaraylı ve bir tane de Sivassporlu var. Şimdilik ilk 11'de yedeklerimiz Bertrand Traore, Trezeguet, Joshua King, Aboubakar, Simon Deli, Mitsu ve Altay Bayındır. Hemen şuradan bir teknik direktörümüzü seçelim. Teknik direktörümüz bakalım, onu da Süper Lig'den alacağız. Öyle Süper Lig dedik, ara dedik. Evet, sadece Jorge Jesus var. Ve Süper Lig'den de Jorge Jesus'u seçiyoruz. Fenerbahçe'nin teknik direktörünü. Şimdi bir maça geçelim. Maça geçmeden önce bu arada bu kadronun rating ortalaması 80 ve 33 kimyamız var. Bence gayet iyi bir kadro bu arada. 80 ratinge uygun bir kadro. Sizce yani maçta ne yaparız? Bakalım, maça geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, karşı takımımız, yani karşıdaki rakibimiz bu şekilde 4 kimyası var bu arada karşıdaki rakibin. Çok ilginç. Bakalım, kötü bir kadro geldi. Ama biz de zaten çok iyi bir kadro değiliz rating olarak. Kimya olarak falan iyi bir kadroyuz. Evet, gördüğünüz gibi Pogba var, Kroos var ama hiçbiri birbiriyle uyumlu değil. Ya da mesela Bellingham normalde orta saha ama ofansif orta saha oynatıyor. Bu da benim stadım. Keşke Fenerbahçe forması ya da bir Beşiktaş Galatasaray forması giyseydim diye düşünmedim değil. Ve evet, maçımız başladı. Fernandes geriye oynadı. Şimdi Joao Cancelo. Bence iyi bir kadromuz var. Evet, Icardi girdi karaya. Icardi ver pası Valencia'ya. Enner Valencia. Valencia. Valencia olmadı. Vur Valencia. Ener the Goat Valencia. Şöyle Icardi ile bir sevinsinler. Evet, ilk golü Valencia Icardi ikilisiyle attık. Evet, Valencia bu arada çok güzel şey yapmış. Aklıma hemen şey geldi. Rossi'ni açıp Valencia'nın Haaland gibi vuruşu geldi. Ve 1-0 öndeyiz. Bizim için önemli. Valencia'nın da zaten bitiriciliği önemli derken hocam faul yok mu be?
Evet, bu arada bundan bir önceki videomda FUT Draft yapmıştım. Onu da izlemek isterseniz i butona bırakacağım. Böyle videolar istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Evet Uğurcan, bravo Uğurcan. Şimdi Bruma bıraktık. Ah be. Bu arada Bruma şu an Fenerbahçe'de değil. Ama olsun, kartı Fenerbahçe olarak görünüyor. Pogba. Şimdi Fernandes yapma. Aman bravo Uğurcan. Şimdi Arthur Masuaku. Güzeliz. Masuaku ayak dışıyla bıraktık. Icardi çektik geriye, oynadık. Şimdi Oliveira'dan Valencia'ya. Enner Valencia çok iyisin. Valencia, kaleci Kobel. Güzel şut, bravo. Rakibinin defansı çok sağlam. Tamam, kimya olması şu an çok önemli değil yani onun için. Adamda Pogba var, Bellingham var. Ve Forlan var mesela. Bravo Uğurcan. İyi kurtarış. Hamşik güzel indirdik. Icardi, Ahmet Musa ve Valencia'dan çok şey bekliyorum. Haydi Valencia. Çıkarsın oğlum. Çık oğlum Valencia. Yetişemez o sana. Yetişti o sana. Evet, Valencia geriye çıkarttık. Şimdi Sergio Oliveira. Valentin Rozier. İyi paslaşmalar. Haydi Ahmet Musa'nın ortası. Ulan Icardi. Trezeguet'i de ikinci yarıda kullanabiliriz. Daha seri oyuncuları kullansak ne olur ki? Geçemiyoruz ki. Bu arada Saut diye bir oyuncu. Haydi. Bellingham, Cross. Güzel savunma. Haydi çık öne. Aha. Biliyordum böyle bir aşırtma vuracağını. Evet, ilk golümüzü yedik maalesef. Forlan. Sergio Oliveira oynadık. Atilla. Masuaku. Top kaybını yaptık. Adam sadece Forlan'ı kullanmayı biliyor arkadaşlar. Şimdi Icardi verdik pası Enner Valencia'ya. Haydi Valencia. Vur Valencia. Ulan Valencia. Evet Kobel. Keşke orada Valencia ile çekip Icardi'ye pas verseydik ya. Şimdi Icardi. Joshua King. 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 Bruma'dan istediğim performansı alamadım ama King. King vur lan. Aa, Joshua King çok iyi getirdim. Bravo oğlum. Evet Uğurcan. Roman Saiz. Sergio Oliveira. Güzel paslaşmalar. Evet Icardi Ahmet Musa ikilisini yapmaya çalıştık. Yapamadık. Aha, hata yaptı. Icardi pas. Enner Valencia. Icardi, adam büyük bir ihtimal AFK ama
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden Önce tutsak yüreğim.
Gol Mauro Icardi. Ve böyle bir gol attık. Icardi ile 2-1 öne geçtik. Bravo. Haydi Ahmet Musa. Bravo oğlum sana. Ahmet Musa vur ayağının dışıyla. Üstüne değil be. Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
Ay ay ay. Çok iyiydi. Çok çok iyiydi. Traore pas. Abubakar yapma be abum be. Rozier. Şimdi Mitsu haydi. Valencia. Enner Valencia koşuyor. Enner Valencia. Enner Valencia. 4-1. Süper Lig kadromuz gerçekten çok güzel dağıttık ya. Süper Lig kadrosu iş yapıyor arkadaşlar. Fena değil. Gerçekten fena değil. Bir iki tane böyle özel kartınız olan adamlar olduğu zaman daha çok iş yapıyorsunuz. Mesela bizde Icardi ile Valencia ikisi de 86-87 overall. Çok fazla iş yaptılar. Mitsu gidiyor. Mitsu. Bıraktık Valencia ile Icardi'ye. Mauro Icardi. Icardi Valencia'ya. Valencia Icardi'ye. Icardi, aa atamadık. Traore vur. Ulan Icardi. Ulan Icardi. Ah be Icardi be. Abi bak şöyle bir şey yapacağım. De La Cruz, Bertrand Traore. Şimdi Valentin Rozier ortası geldi. Bir kafa Valencia'dan olmadı be. Offside zaten. Tamam. Offside yok mu hocam? Uğurcan'la kaleden çıkıştık. Fernandez. Fernandez Uğurcan. Dur. Tut. Bravo. Çok yakın ve 4-1 yendik. Evet. Süper Lig kadromuzla Ultimate Team'de Division'da 4-1 yendik. Bence bu arada kadro gayet iyiydi. Hiç kötü bir kadro değil. Süper Lig'e göre çok çok iyi bir kadro kurduk. 80 ratingi olan, 80 overall olan bir kadroydu. Bence çok iyiydik. Ve evet arkadaşlar, bu kadroyla bu arada Süper Lig REBUILD yapmamı istiyorsanız da yorumlara yazarsanız çok ama çok sevinirim. Başka video fikirleriniz varsa da aynı şekilde yorumlara yazın. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.